Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, üç Temmuz gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte hazırladığımız şirket haberlerini, piyasa haberlerini birlikte inceleyeceğiz. Akabinde piyasaların analizlerine, teknik görünümlerine birlikte bakacağız. Ve videomuzun sonunda yine Katıl Kademe dört tarafındaki trade şirketlerimizi birlikte analiz ediyor olacağız. Tabi endeks görünümüne baktığımızda özellikle bu ters çekiç formasyonunda oluşan bir grafik bize şunu söylemeye çalışıyor. Aslında bugün diyor endeks yukarıda, tam seviyesini de görüp söyleyebilelim. Endeks bugün yukarıda on bin iki yüz doksan beş seviyelerine kadar ulaştı. Fakat kapanışını on bin yüz seksen dokuzda yaptı. Yani oralardan tam bir alıcı bulamadı. Kapanışa doğru düşüşler yaşamaya başladı diyor. Zaten biz günlükten periyodumuzu aslında bir saatliğe getirdiğimizde endekste bunu görebiliyoruz. Özellikle on dört sıfır sıfırda artık on bin iki yüz doksanlar, on bin iki yüz seksen sekizlerde bir alıcı bulamamaya başlıyor ve aşağıda on bin yüz yirmilere kadar fitil atıyor. Kapanışa doğru biraz daha yukarı hareket ediyor. Bunu yine değerlendirip trade şirketlerimiz içerisinde buraya değiniyor olacağız. Videoya geçmeden önce mutlaka bu akşam Katıl Kademe dörde özel bir canlı yayınımız var. O canlı yayına katılmak için Katıl Kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirmelisiniz. Aynı zamanda Katıl Kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirince WhatsApp grubumuza katılmaya, günlük haftalık trade şirketlerine ve diğer katıl videolarına ulaşmaya da erişiminiz olmuş olacaktır diyorum. Gelin birlikte gündemi yorumluyor'a başlayalım. Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmanızı da hemen rica edelim. İlk haberimizle başlıyoruz. İlk haberimizde üç şirkete tedbir kararı geldiğini görüyoruz. Bunlardan birincisi Güler Yatırım Holding ve ikincisi de Pera Yatırım Holding. Bu iki şirket bir ay boyunca açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. İkinci şirketimizde ise Dagi Yatırım Holding'i görüyoruz. Yine bir ay boyunca emir paketi tedbiriyle işlem göreceğini ifade etmemiz gerekiyor. Bir sonraki haberimizde Bank of America'nın en çok alım ve satım yaptığı şirketlere bakacağız. iki Temmuz tarihi itibariyle. BOFA en yüklü alımını Ereğli Demirçelik'te yapıyor. Burayı Kardemir'de, Tüpraş, Tera Yatırım Menkul ve Koç Holding takip ediyor. BOFA en yüklü satışlarını ise Pegasus, Aselsan, Türk Hava Yolları, Turkcell ve İzmir Fırça tarafında gerçekleştiriyor diyebiliriz. Borsada en çok para giriş çıkışı olan şirketlere baktığımızda dört yüz milyonla rekor bir para girişi Ereğli Demirçelik tarafında sağlanıyor. Burayı Koç Holding, Tüpraş, Bimaş, Kardemir'de, Ford Otosan, Tera Yatırım ve Migros takip ediyor. Borsada en çok para çıkışı olan şirketlerde yine rekor iki yüz milyonla Aselsan'da. Burayı seksen yedi milyonla Pegasus takip ediyor. Akabinde Tureks Turizm, Katılım Evim, Fenerbahçe, Yapı Kredi, Garanti Bankası ve Gübretaş'ın takip ettiğini ifade etmemiz gerekiyor. Bir sonraki haberimizde ise Bakan Mehmet Şimşek'ten finansal koşulların önümüzdeki dönemde daha iyileşmesini bekliyoruz ifadelerini kullandığını görüyoruz. Daha da iyileşmesini bekliyoruz diyor. Burada aslında faiz indirimine doğrudan bir işaret mi derseniz doğrudan bir işaret demek doğru olmayacak. Fakat detaylarına baktığımızda Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek küresel koşulların zorluklarına rağmen ihracatın dirençli yapısının korunduğunu bildirdi. Şimşek finansal koşulların önümüzdeki dönemde daha da iyileşmesini bekliyoruz diye konuştu. Bu bağlamda baktığımızda Mehmet Şimşek Nisan'da üç yüz seksen bir baz puana kadar yükselen risk priminin C D S'in Haziran sonu itibariyle iki yüz seksen üç seviyesine gerilediğini de ifade ediyor ve bunların sanki Dışa vurumuyla birlikte artık piyasa güzelleşti, duruldu, daha da iyiye gitmeye devam edecek. Biz de faiz indiriminde yavaştan gaza basmaya başlayabiliriz gibi bir alt metin çıkartabiliriz. Ama tam olarak bunu söylediğimde söylemek doğru olmayacak. Bir sonraki haberimizde ise aracı kurumların on iki hisse için hedef fiyat açıkladığını görüyoruz. Bunları özellikle Twitter ve Instagram tarafından sizlerle paylaşacağım. Kısaca üzerinden geçmemiz gerekirse Enka İnşaat için seksen iki lira, Alarko Holding için yüz yirmi dört lira, Aksa Enerji için elli iki lira, Galata Wind için kırk dört lira, Biotrend Enerji için yirmi dört lira çıkarttığını görebiliyoruz Deniz Yatırımı. İş yatırıma baktığımızda Vestel için hedef fiyatı elli yedi lira, Akfen Enerji için yirmi üç lira, Mavi Giyim için altmış altı liralık bir hedef fiyat belirleniyor. Vakıf yatırıma geçtiğimizde Ford Otomotiv için yüz kırk bir lira, Tofaş için ise üç yüz on liralık hedef fiyatlardan bahsediyoruz. Son olarak H S B C'ye döndüğümüzde emlak konutu için on dört lira altmış kuruştan on dokuz lira altmış kuruşa bir hedef fiyat güncellemesi, Torunlar Gayrimenkul için de yetmiş yedi liradan yetmiş beş liraya bir hedef fiyat geri çekilmesi söz konusu diyebiliriz. Bir sonraki haberimizde Alfa Sonar'dan on dokuz milyon dolarlık G E S sözleşmesi imzaladığını görüyoruz. Bu Alfas için on dokuz milyon dolarlık tutarı oldukça güzel ve ciroya katkı sağlayacak bir haber olduğunu da ifade etmemiz gerekiyor. iki Temmuz'da K A P tarafına duyurulmuş önemli haberlerden biri, Alfas tarafına hayırlı olsun diyebiliriz. Buradan hızlıca Borsa İstanbul'daki bugün pay geri alımı yapan şirketlere bakacağız. Ahgaz, Lokman Hekim, P C İletişim, Invest gibi şirketleri görüyoruz. Bunların listelerini, ne kadar pay aldıklarını ve hangi fiyattan geri aldıklarını yine Twitter tarafında sizlerle durduruyor, duyuruyor ve konuşuyor olacağız. Borsa İstanbul'daki önemli şirket haberlerine baktığımızda ilk sırada E B B'yi görüyoruz. Haziran ayında üç yeni mağaza açıldığını ve toplam mağaza sayısının iki yüz seksene ulaştığını görüyoruz. Büyük Şefler, Big Chef'e baktığımızda Haziran ayında yeni kahve zinciri markasının ilk şubesi olan Kont Moda'nın hizmete açıldığını ve toplam şube sayısının yüz kırka yükseldiğini ifade ediyor. D C T Trading'e baktığımızda Haziran ayında toplam satış hatırasının iki yüz seksen milyon olduğunu ifade ediyor. Yine baktığımızda Kızılbük Y O, Marmaris'te bulunan Simpaş Kızılbük Termal Wellness Resort projesinin Haziran ayı içerisinde üç yüz yirmi dokuz adet devre mülkün satışının gerçekleştiğini ve bu satışların üç yüz elli bir milyon T L ciro elde ettiğini ifade ediyor. Tap Gıda'ya baktığımızda iki bin yirmi beş yılının ikinci çeyreğinde sistem genelinde elli sekiz, yılbaşından itibaren ise seksen dokuz yeni restoran açtığını ve Haziran sonu itibariyle toplam restoran sayısının bin dokuz yüz altıya ulaştığını ifade ediyor. Son olarak yeni Y E O Teknoloji'ye baktığımızda yüzde elli bir oranında ortağı olduğu Defik Global'in Romanya'da farklı lokasyon ve ölçeklerde yer alan toplam iki yüz on sekiz megawatt kurulu güce sahip on beş ayrı proje şirketini hisseleriyle bu şirkete ait tüm lisans ve hakları devraldığını açıkladı. Projeler için öngörülen toplam yatırım tutarının yaklaşık iki yüz yirmi milyon avro olması bekleniyor. Yani Y E O Teknoloji'den de rekor bir yatırım hamlesi desek gayet doğru olmuş olacak. Şimdi gelelim bist yüz tarafına. bist yüzde öncelikle kesinlikle ifade etmek istediğim bir nokta Bollinger Band. Tarihte çok az görülmüş Ki Bollinger Bandı'nın üç kez üzerine bu oranda çıkış yapılsın ve geriye doğru bir satış yemesin. Belki geçmiş bir yıla baksak böyle bir yapı göremeyiz. O yüzden ben buralarda ters çekiş formasyonunu da gördüğümde aşağı doğru satışları beklerim. Yani bu hafta içerisinde en azından on bin puana bir fitil atılmasını mutlaka bekliyorum. Buralardan ufak ölçekli, bakın bunu karıştırmayalım. Rally kesildi, borsa satış yedi, borsa bitti değil. Ufak ölçekli bir düzeltme beklediğimi ifade etmem gerekiyor. Bunu hem BIST Bank tarafında bekliyorum hem görece olarak BIST Sanayi tarafında bekliyorum. Tabii ki BIST Sanayi tarafındaki beklentim, BIST Bank'ın grafiğini de sanayinin grafiğini de getiriyorum. Sanayideki beklentim biraz daha ufak olacaktır. Çünkü yükselişlerde biraz daha cılız oldu. Ama mutlaka topyekün bir düzeltme bekliyorum ki hatta on binlerde bu haftayı kapatsak ve birkaç gün yataylasak bile çok güzel bir momentum olur yeni hafta için. Bazen düşüşler orada güç depolamak için önemlidir diyebiliriz. Altın tarafına baktığımızda ise üç bin üç yüz elli altı onsla hayatına devam ediyor. Bollinger Bandı'nın hemen üzerinde, orta kanalın hemen üzerinde bir kapanış görüyoruz. Bu aslında gayet güzel bir seviye diyebiliriz. Bu bağlamda baktığımızda altınla ilgili yorumum hep söylediğim gibi büyük rekor bazlı ons altın getirileri beklemiyorum. Fakat dolar tarafıyla birlikte özellikle faizlerin inmesiyle dolar tarafından iyi getiriler sağlayacak. Yani gram altında iyi yükselişler göreceğiz. S and P beş yüze baktığımızda hız kesmiyor. Yeni bir alım fırsatı vermiyor. Umarım bizleri eskiden beri takip ediyor ve Nisan başında şu beş bin endekslerden alımlarınızı yapmışsınızdır. Çünkü S and P beş yüz yeni bir fırsat ne yazık ki son birkaç haftadır vermiyor diyebiliriz. Son olarak Bitcoin tarafına baktığımızda son günkü hareketiyle birlikte, yani bugün gece video kaydedilirken son hareketiyle birlikte yüz dokuz bin dolarlar seviyesine geldi. Burada Bollinger Bandı biraz sıkıştı. Hatta tam baktığımız zaman Mayıs ayının ortalarından beri sıkışan bir Bollinger Bandı görüyoruz. Burada yukarı ya da aşağı yönlü bir patlama bekliyorum. Benim buradaki görüşüm yukarı yönlü patlamalarla yüz on yüz on beş bin dolarlar seviyesinin gerçekleşeceğidir diyebiliriz. Gündemi yorumluyorum, sonuna geldik. Şimdi günlük trade şirketlerimize geçiş sağlayacağız. Evet, piyasanın düzeltme yapmasını bekliyoruz ama iki güzel şirketle piyasanın aksine trade'den getiri elde edebilmeye çalışacağız. Yine WhatsApp grubumuzda da gün içerisinde duyurularımız devam edecektir. Katıl kademe dört üyelikleriyle sizler de bunlara erişebilirsiniz diyorum. Hemen bir sonraki gündem videosunda görüşmek dileklerimi iletip videoyu sonlandırıyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.